Merhaba arkadaşlar. Evet, endeks bugün sabahleyin çektiğim videoda şurayı dip yaptığını kabul etmiştik artık endeksin. Bu diple de hisse senedi alınabileceğini söylemiştik. Stop değeri 1375 olmak kaydıyla beklediğimiz de bu düşeni kırması ve şu kanalın içine girmesiydi. Şimdi burada iki ihtimal kalıyor. Yarın için söylüyorum. Kanalın içine girip yoluna devam edebilir. Bakın kanalın içine girip yoluna devam edebilir ya da yarın tekrar onaya gelmek ister. Tekrar 200'lüye ve düşene onaya gelip tekrar içine girebilir. Böyle bir ihtimal var. Ama şimdilik biraz rahatladık. 1405'in üstünde kapadı. Ichimoku değeri 1407 idi bakın. Kapanış değeri kaçmış? 1406.39, 1406.99. Ichimoku'nun az bir şey altında kapatmış ama düşeni kırması bizim için olumlu. Yarın iki ihtimal var. Ya aşağıda 1389'a onaya gelir ya 1393 200'lüye onaya gelir. Sonra tekrar yukarı çıkıp kanalın içine girerse sorun yok. Yükseliş başlar diyebilirim. Nereye kadar? Nereye kadar onu da çizelim hemen. Nereye kadar arkadaşlar? Bakın ilk hedef geçilmiş oldu. Fibo hedefi. Yarın belki bir ihtimal 1401'i de güçlü bir endeks görürsek yarın 1401'e dokunup direkt kendisini 1417'ye, 1417'den 1430'a ve en son arkadaşlar 1443 üstünde kalırsa tamam deriz, artık düşen trend bitti ve yükselişe doğru gidiyoruz 1462'ye. Ama 1443 kırılmadan 1462 hedefini veremem. 1462 kırılıp üstünde kalmadan da 1510 hedefini veremem arkadaşlar. Şimdilik izleyeceğimiz değerler bunlar. Viop tarafında 15 dakikalığın üzerine attı. Atar atmaz hedefine gitmiş bakın. Tekrar geri geldi. Hedefi 120 dakikalık olacaktı. Gidememiş. Endeks gitmiş mi? Gidememiş. Bakın size hemen BTC'yi göstereyim. Sabahleyin göstermiştim. 15 dakikalığın üzerine atar. Bakın şuradaki hatırlayalım arkadaşlar. Sabahleyin çizdiğim nerede o? Sabahleyin çizdiğim bir şöyle analiz vardı. Hatırlayalım. Bakın nereden dönmüş görüyorsunuz. 40.865'ten dönmüş. Direkt hedefine geldi. 43.710. 43.710 üstünde kalırsa 47.230'a gider. Ama bunu yapabilmesi için 15 dakika 200 yani 120 dakikalık 200'ün de üzerine atması gerekecek. Bakın hemen göstereyim şurada. Görüyor musunuz?
Gelip döndüğü yer burası. Daha önce de döndü, buradan da döndü. Bunun üstüne atmadan orta vade rally beklemiyorum. Hemen atsın. Üstünde kalırsa BTC'lerde yani coin'lerde hareket görürüz. Asuzu'ya bakalım. Asuzu 2 gün 3 gündür tavan yapıyormuş. Niye kalkmış buradan? Anlamaya çalışalım. 15 dakikalık üzerine atmış şurada. 15 dakikalık üzerine attıktan sonra da yukarı yönlü hareketini yapmış. Bugün de tekrar geri çekilmiş. 15 dakikalık bakın stop değeri burada kalmış. Şu anda stop değeri 17.57 arkadaşlar. 17.57'den tekrar yukarı tepki alırsa tekrar yukarı hareket edecektir. Bakın 15 liradan 20 liraya hemen yükselivermiş. Bir çırpıda. Bu kısa vade stop değeriniz. Uzun vade stop değeriniz de arkadaşlar 16.36'da. 16.36 üstünde, 17.57 üstünde kaldığı müddetçe yukarı yönlü hareketi devam eder. Nereye gider? Ona bakalım. Şuradan dönmüş. Hemen gördük. Bakın 19.74'ten dönmüş arkadaşlar. Eğer tekrar 19.74'ü denerse ve üstünde kalabilirse 22.83 hedefiniz olacak. Cemaş bugün hiç tepki vermemiş arkadaşlar. Bugün aslında birçok kağıt belki de tepki vermedi. Ben de takip ettiğim kağıtlar vardı. Hepsi bankalar ciddi tepki verdi. Kağıtların bir kısmı tepki verdi. Bakın 15 dakikalık, 120 dakikalık altında aşağı doğru inmeye devam ediyor. Daha önceki diplerden birisine takılıyor. Haftalığı da kırmış. Cemaş'ın işi kötü gibi gözüküyor. Şurası yatay desteğiniz 1.11. Hatta onu şuraya çekiyorum. Kapanış değerini alacağım. Şuradaki değer 1.10. 1.10 stopla takibe devam etmek gerekir. Eğer 1.10 kırılırsa karar sizindir. Stop olup olmamak, ama hedefi 1 olur. Bir de kırılırsa aşağıda bunu çok fazla tutabilecek bir şey olmadığı için şunu çizeceğim. Sonra da Fibos'una bakacağım. Düzeltme seviyesi geçilmiş mi? Evet. Bakalım. Düzeltme seviyesi 1.13'teymiş. Şu an oraya takılıyor arkadaşlar. Şunu silelim görün. Bakın 1.13 düzeltme seviyesi. Kapanış kaç? 1.13. Yani 1.13'ün altına sarkmamalı. Sarkarsa 1 ve 1.10 değerleri var. Tekrar içine girmesi gerekecek. Tekrar Fibo'lar hedef olacak. 1.33, 1.52, 1.76. Avgyo, bakın endeks gitmesine rağmen o da bugün Felaket bir şekilde aşağıya inmiş. Bunlar 15 dakikalıkta stop olması gereken kağıtlardı. Bakın. Neden 15 dakikalığı kullanıyorum görüyorsunuz. Kısa vadede stop olup çıkıyorsunuz ve sonra rahat ediyorsunuz. Bakın hiç üstüne atamamış. Kağıt düşmeye devam ediyor. Sonra 120'lik 240 günlük derken nereye iniyor diye bakıyoruz. Haftalığa kadar gelmiş. Haftalık aynı zamanda bir Fibo düzeltmesi mi onu görelim. Yok, Fibo'yu da kırmış. Bu iyi olmamış. Bunun acilen, bakın acilen şuradan tepki alması lazım 1.76'dan ve tekrar 2.04'ün üstüne çıkması lazım. Aksi halde arkadaşlar 1.76'yı da kırar. Burayı da kırdıktan sonra üzgünüm ama şuraya kadar inme ihtimali oluşur. 1.51'lere kadar. Çok fena satış yemiş bu da. Ama belliymiş bakın. Görüyor musunuz? Hep çanakları kapatmış. Yani bunun en güzel yeri satış yeri 4.36. Üstüne çıkamayınca arkadaşlar satacaksınız. Geçen benzer özelliği ünlüde göstermiştim. Yani kötü bir şekilde aşağıya geliyor. Maalesef 2.03 kırılmış. Dediğim gibi bunu tutsa tutsa bakın. Çizdiğim yere dikkat edin. Rastgele çizmemişim. Birçok yerde yatayda destek oluşturmuş. 1.51, 1.52. Buradan da tepki alamazsa arkadaşlar 0.99'a kadar iner. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Endeksle ilgili zaten söyleyeceklerimi söyledim. Artık yarın takip edeceğimiz değerler de belli. Kısa stop yerimiz burası. 1394 ama ana hedefimiz 1394'ü zaten gösteriyor burası da. Sorun yok. Bakın 1394 ve 92'ye kadar tekrar gelebilir dedim. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.